Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün ciğer, tavuk ciğer yaptık. Nasıl yaptık arkadaşlar? Ee, bir kilo tavuk ciğerimiz vardı. Temiz ayıktık, temiz yıkadık, süzgece aldık, suyu süzüldü. Ee, bir çay bardağı kadar yağımızı aldık. Tenceremizi ısındı. Ciğerimizi aldık, içine karıştırdık. Ee, kapağını kapattık. Sulandı arkadaşlar, suyunu çekti. Yağına girdi. iki üç üç soğan, kuru soğanımızı küçük küçük doğradık. Onu ekledik. Biraz pişti. İçinde biraz eridi soğanlarımız. Öbür taraftan ne yaptık? Öbür taraftan arkadaşlar e, iki domatesimiz vardı. Onları da soyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, küp küp doğradık. Onları da ekledik. Onlar da biraz pişti. E, baharatlarımızı ekledik. Bir tatlı kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı da e, karabiber. E, bir tane de kapya biber, büyük kapya biberimiz vardı. Onu da yıkadık, doğradık küçük küçük. İki tane de yeşil biberimiz vardı. Onları da küçük küçük doğradık. Onları da ekledik arkadaşlar. Ee, onları da en son ekledik. Fazla pişirmeden arkadaşlar biraz çıtır kalacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hazır, servise hazır. İsterse böyle tüketin, isterse böyle dürüm yaparak tüketebilirsiniz arkadaşlar. iki üç tane de patatesimizi küp küp doğradık. Onları da kızarttık. Ciğerimizi üzerine aldık, dizdik. Gördüğünüz gibi isterse dürüm, isterse böyle servis yapıp tüketebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bana da destek olursanız sevinirim.